Edilen vaka ve ölüm sayılarında önemli düşüşler gözüküyor. Bu noktaya gelmemizde sürecin basiretle yönetilmesinin ve milletimizin büyük bir çoğunluğunun kurallara uyma noktasındaki gayretlerinin yanında elbette sağlık çalışanlarımızın, bunun yanı sıra görevlik günü güvenlik görevlilerimizin önemli payları var. Hepsine şahsım, partim, camiamız ve milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum. 23 Nisan tarihinde uygulanan 4 günlük, 1 Mayıs tarihinde uygulanan 3 günlük olmak üzere hafta sonları uygulanan sokağa çıkma kısıtlamalarının genel tablonun iyileşmesine önemli bir katkı sağladığını müşahede etmiş olduk. Türkiye'nin süreci diğer tüm dünya ülkeleriyle kıyasladığımızda örnek bir başarı ve disiplinle yürüttüğünü söyleyebiliriz. Bu hususta Cumhurbaşkanı, hükümet başta olmak üzere Sağlık Bakanımıza ve bakanlık yetkililerine, bilim kurulu üyelerimize ve bu sürece katkıda bulunan, emek veren herkese sizlerin aracılığıyla bir kere daha gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün için rakamların diğer ülkelere göre olumlu seyretmesinin ve mücadelenin başarıyla sürdürülüyor olmasının hiçbirimizi yanıltmaması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çok ağır şartlar yaşadığımızı asla unutmamamız ve asla bir rehavete kapılmamamız gerekiyor. Bugün itibariyle toplamda 3521'i bulan, düşüşe geçmesine rağmen dün 59 olarak kayıtlarda yer almasına rağmen günlük ortalama sayımızın, yani kayıp sayımızın, ölüm sayımızın 100 civarında seyreden bir tabloda olduğu bir süreci Cumhuriyet tarihimizde ilk kez yaşamaktayız. Vaka ve ölüm sayılarının düşme eğilimine girmesinden dolayı asla rehavete kapılmamalıyız. Önlemleri terk ettiğimiz takdirde düşüşe geçmiş görünen tablonun büyük bir hızla terse dönebileceğine, ikinci bir dalgayla karşı karşıya kalabileceğimizi asla aklımızdan çıkarmamalıyız. Aşı geliştirilene ve her vatandaşımıza uygulanana kadar Veya kesin ve etkili bir ilaç bulunana kadar maalesef korunma önlemlerini devam ettirmemiz dışında başka bir seçenek bulunmamaktadır. Şu ana kadar uygulanan önlemler sayesinde vaka sayımız hastanelerimizin kapasitesini aşmadı. Bu sayede bizim dışımızdaki pek çok ülkede üzüntüyle izlediğimiz hadiseleri şükürler olsun ülkemiz ve milletimiz yaşamadı. En çok dikkat etmemiz gereken konulardan biri de bu olmalı. Tedbirleri gevşetip vaka sayısından dolayı hastanelerimizin hizmet vermekte zorlanacağı duruma, o kırılma noktasına asla yaklaşmamalıyız. Değerli basın mensupları, hepimizin aklında sosyal hayatın ne zaman eski şartlara döneceğiyle ilgili sorular var. Vatandaşlarımız tarafından biz de sıklıkla bu sorunun muhatabı olmaktayız. Tekrar etmekte fayda görüyorum. Aşı geliştirilene ve her vatandaşımıza uygulanana kadar veya kesin ve etkili bir ilaç bulunana kadar tedbir ve korunma önlemlerini hiç ara vermeden devam ettirmek zorundayız. Normalleşme ile ilgili tahminlere dayalı bir takvim oluşturmanın son derece yanlış olduğunu ayrıca ifade etmek istiyorum. Güvenlik önlemleriyle ve normal hayata dönüşle ilgili atılacak her adımı salgının seyri belirleyecektir diye düşünüyorum. Daha önce de ifade etmiştik. Şehirlere giriş çıkışlarla ilgili toptancı bir anlayış yerine şehirlerimizdeki vaka sayıları ve genel durum alınması gereken önlemlerle ilgili yol gösterici olmalıdır. Hükümetimizin de son toplantısında aynı istikamette kararlar alarak 7 ilimizi bu yasağın dışında tutmasını memnuniyetle gördük ve şahit olduk. Burada bir önerimiz daha var. O da şudur. Biliyorsunuz yasak bugüne kadar 30 büyük şehir ve Zonguldak ilimizde uygulandı. Şimdi 7 büyük şehir bunun dışına çıktı. 23 büyük şehir ve Zonguldak ilimiz. Şimdi burada biz bir eksiklik görüyoruz. Onu da hatırlatmakta fayda mülahaza ediyoruz. O da şudur. Bir büyük şehrin, büyükşehir merkezi 200 kilometre uzaklıktaki 1000 nüfuslu bir ilçesi, hatta o ilçeye bağlı sadece 10 kişinin yaşadığı eski statüsü köy, yeni statüsü mahalle olan bir yerleşim yerinde sokağa çıkma yasağı uygulanıyor.
Ama diyelim ki büyük şehir olmadığı için merkez nüfusu 300 bin olan bir başka şehrimizde sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Bence bu sokağa çıkma yasaklarında sadece büyük şehir olarak hadiseye bakılmamalı, yerleşim merkezi nüfusları ve oralardaki vaka sayıları dikkate alınarak bir karar verilmelidir. Bakın bugüne kadar bizim tekliflerimize ve uyarılarımızın dikkate alındığına şahit olduk. Onun için biz bütün partilerimizi, sivil toplum örgütlerini boş yere ya da bir siyasi rant beklentisi içinde eleştirmeyi bir kenara bırakıp neyi eksik, neyi noksan görüyorlarsa onu yapıcı bir dille teklif etsinler. Bakın biz biliyorsunuz daha önce tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın yasağın dışında tutulmasını istedik ve dışında tutuldu. İşte son gelişme, biz maske evet bedava dağıtılsın, dağıtabildiği kadar, ama erişimde problem var, bir üst tavan belirlensin ve satışına da müsaade edilsin dedik. Burada da 1 lira rakamını günlerdir telaffuz ediyoruz biliyorsunuz ve şimdi uygulamaya geçti. Yani siz makul, mantıklı ve sürece katkı sayılacak bir teklifte bulunduğunuzda bunun hem Cumhurbaşkanı hem hükümet hem Sağlık Bakanlığı tarafından dikkate alındığını ve uygulamaya sokulduğunu görüyoruz. Bütün diğer siyasi partilerimize de sivil toplum örgütlerimize de çağrımız, lütfen bu süreçte yapıcı olun, yol gösterici olun, kavga ve ayrıştırmadan uzak durun diye ifade ediyoruz. Şimdi bazıları biz bu 1 lirayı ilk telaffuz ettiğimizde bunun fiyatının yüksek olduğu konusunda bazı vatandaşlarımızdan serzenişler geldi. Onun üzerine biz orada şu açıklamayı yaptık. Dedik ki bakın arkadaşlar, burada 1 lira en üst rakam. 50 kuruşa satmak isteyen 50 kuruşa da satabilir. 75 kuruşa satmak isteyen buna da satabilir. En üst rakam bu. İki, almak zorunda değilsin. Devlet bedava dağıtıyor. Bedava dağıtım yine devam edecek. Bu sadece erişimdeki problemi ortadan kaldırmak adına bir gereksinim olan ve zorunlu gereksinim olan bir uygulamaydı. Bugün hayata geçmiş olmasını doğru bir karar olarak burada gördüğümüzün altını çiziyorum. Bir de şunu biliyorum. Herkes rahat olsun. Türkiye'nin
Tayfun abi bir konuşur musunuz rica etsem?
Konuşayım ama görüntü gitti şimdi. Gayet net duyuyorum sizi.
Tamam. Tayfun abi sizden ricam ve aynı zamanda Damla, şu anda bakıyorum. İsmini Gökhan Dinç, isminizin ve soy isminizi yazıp bağlı bulunduğunuz kurumu da yazmanızı sizlerden rica ediyorum.